Selamlar, bu kanalda en ilginç true crime dosyalarını ele alıyoruz. Dünyanın her yerinde yaşanmış bütün olayları güncel ve en doğru şekilde dinleyeceksiniz. Bir YouTube klasiği olarak abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kanalımızın ilerleyebilmesi için destek olmanız çok önemli. iki bin on yedi yılının Nisan ayında yirmi altı yaşındaki Çinli çevre mühendisliği öğrencisi Yingying Zhang, sevdikleriyle vedalaşarak Illinois Üniversitesi'ne gitmek için Amerika'ya taşındı. Birkaç ay sonra yani Ekim ayında ailesini ziyaret edip nikah masasına oturacağı için heyecanlıydı. Trajik bir şekilde Yingying'in asla böyle bir şansı olmayacaktı. Amerika Birleşik Devletleri'ne geldikten sadece altı hafta sonra öldürüldü. dokuz Haziran iki bin on yedi'de Yingying, bir kira sözleşmesi imzalamak için şehrin diğer ucundaki bir apartmana gidecekti. Öğleden sonra on üç otuz dokuzda kiralama acentesine geç kalacağını mesaj attı. Bu, Yingying'in yazdığı son mesajdı. Birkaç saat geçmesine rağmen Yingying'ten ses çıkmadı. Yingying'in nişanlısı, arkadaşları ve meslektaşları onu defalarca aradı ve mesaj attı, ancak bir yanıt alamadılar. Akşam yirmi bir yirmi dörtte Yingying'in okuldan bir eğitmen arkadaşı onun kayıp olduğunu bildirdi. Ardından üniversite tarafından kampüs çapında bir arama başlatıldı. Yingying'in ortadan kaybolması hem Çin'de hem de Amerika Birleşik Devletleri'nde manşetlere taşındı. Perişan haldeki ebeveynleri hemen Illinois'e uçtu ve onu sağ salim bulan olursa elli bin dolarlık bir ödül teklif etti. Çok geçmeden F B I devreye girdi. Yingying'in telefonunun sinyalini kampüs yakınındaki bir otobüs durağına kadar takip ettiler. Mobese görüntüleri on üç otuz beşte bir otobüse bindiğini gösterdi. Yingying, ikinci bir otobüse geçmek için on üç elli ikide indi ama yolun yanlış tarafında bekliyordu, bu yüzden otobüsü kaçırdı. Peşinden koştu ama otobüs durmadı. Yingying bir sonraki otobüs durağına kadar yürüdü. Otobüsü beklerken yanından siyah bir araba geçti. Sürücü geri döndü ve kenara çekti. Kısa bir sohbetin ardından Yingying arabaya bindi ve araba hareket etti. Daha sonrasında onu canlı gören olmadı. Yapılan soruşturma, ilçede kayıtlı sadece on sekiz adet aynı model araba olduğunu belirledi. Bulunması için sadece bu ipucu yoktu. Aynı zamanda Yingying'in girerken görüldüğü aracın jant kapağı çatlaktı. Bu arabalardan birinin sahibi yirmi sekiz yaşındaki Brent Christensen'di.
Brent'ten biraz bahsedecek olursak, Wisconsin'de büyüdü ve lisedeki sevgilisi Michelle ile iki bin on birde evlendi. İki yıl sonra çift, Ying Ying ile aynı mahalleye taşındı. Brent iki bin on altı yılında doktora programından ayrılmıştı. Illinois Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalışmıştı. Ardından fizik alanında master derecesi aldı. Bu sıralarda ise rahatsız edici davranışlar sergilemeye başladı. Müfettişler, dokuz Haziran'da Brent'in dairesini ziyaret ederek nerede olduğu konusunda bilgi aldılar. Karısı Michelle erkek arkadaşıyla şehir dışında olduğunu, şu an muhtemelen uyuduğunu veya video oyunları oynadığını söyledi. Zaten bu huyları yüzden araları da bozuktu. Brent'in aracına baktıklarında, sadece jant kapağının çatladığını değil, içinin de yakın zamanda temizlendiğini keşfettiler. Brent, Ying Ying'i tanıdığını ve oradan aldığını reddetti. Ancak Mobese görüntüleriyle karşılaştığında, tehlikede olduğunu düşündüğü genç bir Asyalı kadın görünce yanına gittiğini itiraf etti. Kenara çekti ve yardıma ihtiyacı olup olmadığını sordu. Ying Ying, ona bir toplantıya geç kaldığını söyledi ve adam onu istediği yere götürmeyi teklif etti. Brent, Ying Ying'in arabayla hızlı bir dönüş yaptıktan sonra çıldırdığını iddia etti. Ardından panikledi ve yolcu kapısını açmaya çalıştı ama kilitliydi. Brent daha kenara çektiğini, Ying Ying'in dışarı çıktığını ve onu bir daha hiç görmediğini söyledi. Ying Ying'in kaybolmasıyla Brent'i ilişkilendiren somut bir kanıt yoktu. Yetkililer bu yüzden onu serbest bırakmak zorunda kaldılar. Ama gözetim altına aldılar. Müfettişler kısa süre sonra Brent'in karanlık bir sır sakladığını keşfettiler. Mart iki bin on yedide kaydedilmiş bir danışmanlık seansında, cinayet düşünceleri yaşadığını, seri katillere karşı bir hayranlık duyduğunu ve birini nasıl öldürüp bundan paçayı sıyıracağını bildiğini söylemişti. Hatta Brent, bir keresinde cansız beden atmak için bir çöp kutusu satın aldığını, ancak daha sonra iade ettiğini iddia etti. Brent, danışmana hayatının alt üst olduğunu söyledi, İçki problemi kontrolden çıkmıştı ve Michelle, karım benim içmemden gerçekten hoşlanmıyor. Hayatımı kontrol ediyor. Böyleyken onunla olmak çok tatsız. Ama ben şiddet yanlısı değilim, hiç de sinirli biri değilim, dedi. Brent daha sonra randevuya hiç gelemedi. Bir ay sonra Brent, bir arkadaşlık sitesinde Terra Bullis ile tanıştı. Çift, B D S M'ye olan aşkları üzerine bağ kurdu ve hemen baskın itaatkar bir fantezik ilişkiye girdi.
Terra, Brent'i böyle ilişkiler yaşayabileceği kişileri bulabileceği sitelerle tanıştırdı. Brent bu sitelerde sürekli zaman geçiriyordu ve bu durum çok hoşuna gidiyordu. Yetkililer, Brent'in Yingying'i bulmanın anahtarı olduğunu biliyorlardı. Ancak çatlak bir jant kapağı, suçlayıcı bir danışma seansı ve fantezik düşünceleri tutuklama için hala yeterli değildi. Bir itirafa ihtiyaçları vardı. F B I, Terra'ya ulaştı ve ondan dinleyici takarak Brent ile görüşmesini istedi. yirmi dokuz Haziran'da çift, Yingying için bir anma konserine katıldı. Kayıp öğrencinin yakınları onun sağ salim dönmesi için ağlayarak yalvarırken, gülümseyen Brent kız arkadaşına, eve eli boş gidiyorlar çünkü onun nerede olduğunu kimse bilemeyecek dedi. Daha sonra Terra'nın telefonunda notlar uygulamasını açtı, oraya bendim. O on üçüncü kişi. Artık sonsuza kadar yok oldu, yazdı. Sevgilisinin F B I ile çalıştığından habersiz olan Brent, Terra'ya suçun korkunç ayrıntılarını anlattı ve kalabalığın onun sayesinde orada olduğunu söyledi. Sarhoş olan Brent, onun her kelimesini kaydettiğinden habersiz, Terra'ya Yingying'in son anlarının iğrenç ayrıntılarını yüzünde iğrenç bir gülümsemeyle anlattı. Kıyafetlerini kestim ve ona bir şeyler yapmaya başladım. Dayanıklıydı. Onu boğarak öldürmeye çalıştım ama başaramadım. on dakika boyunca onu boğdum. Sonra biraz ara verdim. Hala hayatta olduğuna inanamadım. Brent, daha sonra Terra'ya Yingying'in bedenini banyoya sürüklediğini ve sert bir şekilde bir beyzbol sopasıyla kafasına vurduğunu söyledi. Daha sonra ona kesici alet sapladı ve başını kesti. Brent bu itiraftan hemen sonraki gün tutuklandı. Hadi biraz olay gününden bahsedelim. Brent'in eşi Michelle, dokuz Haziran'da yeni erkek arkadaşıyla romantik bir hafta sonu kaçamağı için bir tesise gitti. Bu yer Brent ve Michelle'in balayında gittiği tatil yeriydi. O sabah yedi kırk beşte bir büfeye gitti ve bir şişe rom aldı. Ardından kurbanını aramak için saatlerce sarhoş olarak ortalıkta dolaştı. İlk önce yüksek lisans öğrencisi Emily Hogan'ı kampüs yakınındaki bir otobüs durağına yürürken gördü. Onun yanına geldi, gizli polis olduğunu söyledi ve bazı soruları cevaplamak için arabasına binmesini istedi. Kadın ona inanmadı. Hayır dedi ve gitti. Emily olayı hemen polise bildirdi ve karşılaşmayı Facebook'ta paylaştı. Daha sonra polisin gösterdiği bir fotoğraf dizisinden Brent olduğunu doğruladı.
Emily tarafından reddedildikten sonra Brent, Yingying'i gördü ve onu gideceği yere bırakmayı teklif etti. Maalesef kadın teklifi kabul edince onu zorla kendi evine götürdü. Müfettişler luminol kullanarak Brent'in yatağının yanındaki duvarda kırmızı vücut sıvısından bir el izi buldular. Daha sonrasında evin her yerinde D N A kalıntıları bulundu. Bir kadavra köpeği banyoda insan kalıntılarının kokusunu tespit etti. Yingying'in D N A'sı bir beyzbol sopasında, salonda, halıda ve banyoda bulundu. Brent, ölümle sonuçlanan adam kaçırma ve federal apanlara yanlış beyanda bulunma ile suçlandı. Savunma makamı, onun akıl sağlığı sorunları ve madde bağımlılığından muzdarip olduğunu savundu ve kurbanına aynı merhameti göstermemesine rağmen jüriden hayatını bağışlaması için yalvardı. Michelle onu desteklerken Terra, Brent aleyhinde ifade verdi. Michelle daha sonra eyalet dışına taşındı ve soyadını değiştirdi. on sekiz Temmuz iki bin on dokuzda Brent mahkum edildi ve ölüm cezasından kıl payı kurtularak ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Florida'da yüksek güvenlikli bir federal hapishaneye yerleştirildi. Brent'in Yingying'i öldürmeden iki ay önce ziyaret ettiği danışmana açılan dava ise reddedildi. Sonunda belirli bir kişiye yönelik bir tehditte bulunmadığı için, gizlilik sözleşmelerine ihanet etmek ve onu polise ihbar etmek için yasal bir sorumluluğu olmadığı belirlendi. Hatırlarsanız Brent Terra'ya on üç kişiyi öldürdüğünü itiraf etmişti. Fakat onun bir seri katil olduğu iddiasını destekleyecek hiçbir kanıt bulunamadı. Yingying'in ebeveynleri, Brent'e cansız bedenin yerini açıklaması için yalvardı. Bir dokunulmazlık anlaşması uyarınca Brent, avukatlarına Yingying'i parçaladığını, kalıntılarını üç çöp torbasına koyduğunu ve apartmandaki bir çöp kutusuna attığını söyledi. Çöp kutusu üç gün sonra boşaltıldı ve bir çöp sahasına götürüldü ve burada iki kez sıkıştırıldı. Bu da Yingying'in bedeninin kurtarılmasını muhtemelen imkansız hale getirdi. Telefonu, ders kitapları ve sırt çantası farklı bir çöp kutusuna atılmıştı ve hiçbir zaman bulunamadı. Yingying, yaşamayı çok seven biriydi. Çin'de bir müzik grubunda şarkı söyleyen ve gitar çalan, gelecek vadeden bir öğretim görevlisi, bir bilim insanı ve bir kitap kurdu olan biriydi. Yingying, sevgilisiyle evlenip anne olmak için sabırsızlanıyordu. Şimdi size annesinin kızı hakkında dediklerini okuyacağım. O benim her şeyim. Bir anne olarak, böyle harika bir çocuğum olduğu için çok duygulandım.
Onu gelinlikle görmeyi çok istiyordum. Gerçekten, gerçekten bir torunum olsun istiyordum. Davamız buraya kadardı. Buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. Böylesine gereksiz bir adamın, böylesine iyi bir insanı öldürmesi beni gerçekten üzüyor. Konuyla alakalı yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca buraya kadar izlediysen like atmayı ve abone olmayı unutma. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.